לפי התורה, זה המדינה שהשם נתן לנו אותה.
There are very many uh, lands to, to live up there. We have only one land.
I, I don't believe it's occupation.
So it is a part of Israel, do you think?
It's a part of Israel, yeah.
לא שטחים כבושים, אני חושבת שזה שטחים משוחררים.
Bugün Filistin'in haritadaki yerini sorsak yanıt vermekte zorlanacağımız günlerdeyiz. İsrail işgal topraklarına her geçen gün bir yenisini eklerken Filistinliler ayrım duvarlarının arasına sıkışıp kalmış durumda. Üstelik bunu yaparken artık ne bir bahaneleri var ne de gizlemeye ihtiyaç duyuyorlar.
So it was important for me to live in this area in order to grow the, pop- the Israeli population, in order to cause facts on the ground for Israel to include this area in the state of Israel for the future.
Mahkemede söylense bu bir itiraf olur. Bunu açık yüreklilikle söylüyor. Ee, biraz da hani bu uluslararası hukukun çaresiz kalması, e, uluslararası güçlerden başta Amerika ol, olmak üzere aldıkları destekten dolayı böyle pervasız konuşmaya da alışmışlar.
Bu Filistin'in bin dokuz yüz kırk sekizden önceki haritası. Bu da bin dokuz yüz altmış yedide topraklarının büyük bir bölümü işgal edildikten sonra elinde kalan. Ancak İsrail'e bu sınırlar da yetmedi. Zamanla daha fazla toprak işgal etti ve yeni yerleşimler kurdu. Şu anda odak noktası ise Batı Şeria. bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği Batı Şeria'da elli yıldan uzun bir süre içinde iki yüz elliden fazla yerleşim birimi inşa etti.
Five, six, seven, eight.
Israel a fascist state!
Arkamda görmüş olduğunuz Mali Adimim isimli yerleşim birimi bu iki yüz elli yerleşim biriminin en büyüklerinden birisi. Şimdi oraya giderek orada yaşayan Yahudilere şunu soracağız. Neden işgal altındaki Filistin toprağı olan Batı Şeria'da bulunan bu illegal, yasa dışı Yahudi yerleşim biriminde yaşamayı seçtiniz? Buranın işgal altındaki Filistin toprağı olduğunu kabul ediyor musunuz?
I, I don't believe it's occupation.
So it is a part of Israel, do you think?
It's a part of Israel, yeah.
Whole West Bank?
Uh, yeah, yeah, it's a part of Israel, yeah.
So there is no Palestinian land, you think?
No, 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 I don't, I believe not.
לפי התורה, זה המדינה שהשם נתן לנו אותה. ואמר לנו שהוא, שאנחנו צריכים להיות פה. שמדינה שזה באמת, השם אמר לנו שזה המדינה שלנו. בגלל זה אנחנו גרים פה.
En ılımlı olan, tırnak içerisinde en ılımlı olarak bilinen Yahudi yerleşim yerine gittik. Çünkü diğer bazılarına gitmek çok tehlikeli. Kuvvetle ihtimal, e, yani vurulma ihtimalleri var arkadaşlarımızın ya da benim. Daha usturuplu cevaplar bekliyordum. Hani en azından İsrail'in ya da Yahudi yerleşimcilerin kendi imajlarını düşünerek daha temkinli cevaplar vereceklerini bekliyordum biraz daha. Aralarında böyle cevaplar verenler çıksa bile. Ama herhalde bir dokuz on kişiyle konuştuk. Yani böyle aynı cevapları aldık hani.
Batı Şeria yüzyıllardır bugün sayıları üç milyonu bulan Filistinli Araplara ev sahipliği yapıyor ve Filistin'in kalbi olarak görülüyor. Yahudi yerleşimciler bin dokuz yüz altmış yedideki savaşı izleyen yıllarda Batı Şeria'ya taşınmaya başladı. Bazıları bunu Tevrat'ta yazan kutsal vatana dönüş olarak görüyordu. Yerleşimler bin dokuz yüz seksenlerin ortasında büyük sayılara ulaştı. Kısa sürede Batı Şeria'nın her yerine yayıldılar. Ancak uluslararası yasalara göre bu yerleşimler yasa dışı.
Uluslararası hukuka göre işgal altında tutulan bir yere işgalci gücün dışarıdan nüfus transfer ederek demografiyi değiştirme hakkı yok. Bu yasak, bu bir suç.
There are very many uh, lands to, to live up there. There are Jordan and uh, Iraq, uh, yeah, Lebanon, uh, Syria, Egypt, you know, many lands. We have only one land, only in this whole big world, only one land, only in Israel. Without us, they will still live here in uh, Chamorim and uh, horses, you know. This is our place, you know.
Batı Şeria bin dokuz yüz doksan beş yılında Oslo Antlaşması'yla A, B ve C bölgelerine ayrıldı. A bölgesi tamamen Filistin otoritesine, B bölgesi Filistin ve İsrail'in ortak yönetimine, C bölgesi de tamamen İsrail kontrolüne verildi. Ancak buna rağmen Filistin'in sınırlı yetkileri var. Asıl kontrol İsrail'de. İçeriye kimin ve neyin girip çıkacağına İsrail karar veriyor.
Nihai bir çözüm bulunana kadar sahadaki gerçekliği değiştirecek bir adım taraflar atmayacaktı. Bu ne manaya geliyor? Yani dışarıdan yeni bir Yahudi getirmeyeceksiniz, Yahudi yerleşimci. O nüfusu artırmayacaksınız. İsrail kendisine yönelik olan bu yükümlülüklerin hiçbirini yerine getirmedi. Oslo Antlaşması'nın imzalandığında yüz bine yakın olan Yahudi yerleşimci sayısı beş kat artarak bugün beş yüz bine çıkmış ve şimdi İsrail'in raporların söylediği bunu bir milyona çıkarmak.
The, the real reason was economic. It was much cheaper to buy here than any other place. I would say thirty percent less. Now, there was some privileges many, many years ago, but they stopped them.
Batı Şeria'nın günümüz haritası oldukça dağınık bir yerleşim düzenine sahip. Bloklar halinde yapılanmış Yahudi yerleşimlerinin bazıları Filistin kasabalarının arasına, bazıları da ücra köşelere dağılmış durumda. Böylece İsrailliler giderek yayılırken Filistinliler de bir o kadar sıkıştırılmış oluyor.
Zaten böyle hepsi bir yerde de değil. Dolayısıyla Filistinli şehirlerin arasına da e, serpilmiş bir durumda. Bir gelecekte muhtemel bir Filistin devletini de e, imkansıza dönüştürmeye çalışıyor.
יש אנשים היו גרים פה, ובמלחמות עזבו את המקום. מה את חושבת עליהם?
לא הבנתי עוד פעם.
יש פלסטינים שהיו גרים פה, ובמלחמה.
לא, סליחה, אני לא רוצה להשתתף בזה. אני הבנתי אתכם.
What's your name? Your name?
O röportajları yaparken ben hepsine şunu da sordum. Aslen nerelisiniz? Mesela o bu ülke bizim Medine Şelanu diye bağıran ikinci hanımefendi Ukraynalı. Ukrayna'dan gelmiş. Ee, diğer birisi Amerika'dan gelmiş. Kolombiya'dan gelen var. Bu dünyanın çeşitli yerlerinden birkaç bin yıl önce buralar bizim atalarımıza aitti diye bir fikir üzerinden gelip burada yaşama hakkını, silah zoruyla buradaki insanları sürme hakkını ellerinde görüyorlar.
هاي مشكلتي أنا، المحكمة الإسرائيلية اعطتني حق في هاي الأرض واليوم جاي يسرقوني.
Tüm bu yerleşim birimlerini birbirine bağlayansa İsrail'in inşa ettiği yeni yollar. Ancak bu yolların hepsi Filistinlilerin kullanımına açık değil. Bölgede altı yüze yakın kontrol noktası var. Filistinliler her ne sebeple olursa olsun bu kontrol noktalarından geçmek zorunda.
Filistin toplumundaki aslında en büyük sorunlardan birisi işgalin getirdiği veya ablukanın getirdiği seyahat özgürlüğü. Bunların e, iletiş, e, ulaşımı için İsrail'in yaptığı yollar var. Bir kısmını Filistinler de kullanabiliyor bu yolları. Ve buralarda İsrail trafik polisi de var. Aslında ilginç bir şey çünkü işgal altında tutulan yerde ordu olur. Artık o kadar ileri gitmişler ki yani durdurup trafik cezası bile kesiyorlar.
iki bin yılında inşasına başlanan ayrım duvarı ise tüm Batı Şeria'yı çevreleyerek bölgeyi adeta açık hava hapishanesine dönüştürüyor. Duvar Kudüs'ü Batı Şeria'dan tamamen ayırdığı gibi Filistinlilerin topraklarına ulaşmasında da en büyük engel. Duvarla yeşil hat arasında sıkışıp kalan Filistinliler hayatlarına devam edebilmek için İsrail'den izin almak zorunda.
לא שטחים כבושים, אני חושבת שזה שטחים משוחררים. אני חושבת שזה חלק ממדינת ישראל בלתי נפרד, כן.
Farklı görüşlere, ılımlı görüşlere, uzlaşmaya yakın görüşlere yakın olan insanların pek olmadığını gösteriyor buradan maalesef. Yani bu insanlarla barış yapmayı bırakın, barışı konuşmak bile mümkün değil. Çünkü karşı tarafı tanımıyor, muhatap almıyor.
Filistinliler için hayat giderek zorlaşıyor. Batı Şeria'da yaşayan Filistinlilerin konut ruhsatı alması artık her zamankinden daha zor. Son on yılda inşa edilen yaklaşık yedi bin bina İsrail tarafından yıkıldı. on binden fazla Filistinli yerinden edildi. Yıkımların çoğu bugün İsrail'in kontrolündeki C bölgesinde gerçekleşti.
المستوطن ما عندوش حرمات، المستوطن بيخليك قاعد انت وزوجتك في ال في ال في الكهف أو في الطور، بخش عليك بدون بدون ما ينبهك، يعني بخش بكسر بقيم هذا بحط هذا. يعني قبل أربعة أيام دخلوا علينا حوالي سبعين مستوطن في نفس الدقيقة. اضطرينا نخرج لأن إحنا كنا خمس شباب، يعني خمس شباب والبنات كانوا في المنطقة الفوق.
Yani şunu istiyor İsrail. E, toprakları istiyorum ama üzerindeki nüfusu istemiyorum. Onlara siyasi haklar vermem. E, ama buradaki toprakları istiyorum, alıyorum. Tabii bunu söylerken bence uluslararası e, imajını düşünerek farklı e, kılıflara sokarak söyledikleri de oluyor e, siyasilerin. Ama sahadaki Yahudi yerleşimcilere mikrofon uzattığımızda geçen hafta yaptığımız gibi çok net bir şekilde niyetlerini söylüyorlar.
Filistinliler için en büyük endişelerden biri ise Ürdün Vadisi ile ilgili. İsrail güvenlik gerekçelerini öne sürerek Ürdün Vadisi'nden vazgeçmem diyor. Ama asıl gerekçe Golan Tepelerini işgal etmesiyle aynı. Stratejik üstünlük. Ayrıca buraya hakim olan Batı Şeria'nın suya erişimini de kontrol edebilecek.
Golan, o Ürdün Nehri'nin devamı, Batı Şeria hem dini gerekçelerle hem su kaynakları gibi önemli İsrail için kaynaklara sahip olması nedeniyle hem de Golan'ın o yüksekliğiyle birlikte stratejik avantaj sağlaması gibi nedenlerle İsrail için önemli. Bütün bunlardan vazgeçmeye İsrail'in niyeti yok.
Ürdün Vadisi'nin şu anki haliyle büyük bir ekonomik potansiyele sahip olduğu sır değil. Ürdün sınırı boyunca uzanan vadide verimli tarım arazileri bulunuyor. Ancak topraklarının yüzde seksen yedisi askeri bölge ilan edildiğinden Filistinlilerin kullanımına kapalı. Filistinli çiftçiler sahip oldukları toprakları bir bir kaybediyor. Arazisi elinde kalansa iş yapamaz halde. Aynı ürünü İsrailler Avrupa'ya satabiliyorken Filistinli çiftçiler sadece Batı Şeria'ya çok daha ucuza satmak zorunda.
هذه الأرض كانت زراعية، هم بيدعوا إنها إيش؟ أرض أميرية. تلاعبوا بالألفاظ، بقول لك ميري، ميري هي أرضية نفس أميري، يعني اختصار أميري. مرة بقول لك إنه هاي أرض إيش؟ مصادرة. مرة بقول لك إنه أرض أملاك غائبين. طب كيف أملاك غائبين وإحنا الورث موجودين؟
İlhak bir devletin tek taraflı olarak başka topraklar üzerinde egemenliğini ilan etmesi demek. Ama Netanyahu'ya göre Batı Şeria'daki varlığı bir ilhak sayılmıyor. Bu onun her zaman yapmak istediği bir şeydi. Şimdiye kadar katıldığı tüm seçim kampanyalarında seçmenlerine Batı Şeria sözü verdi. İsrail'in geleceğindeki belirsizliği bu yolla çözebileceğini düşünüyor.
Yahudi yerleşimcileri bir milyona çıkarır, demografiyi değiştirir ve burada buradaki o iki yüz elli Yahudi yerleşim yerlerini de tahkim ederse bir Filistin devletinin kurulması imkansız hale gelir.
إلي إلي هذا واحدة منهم لما شك الشارع هذا قسم لي أرض من هذيك الجهة ومن هذيك الجهة، قال لي تاخذ تعويض. هاي إثبات منه إنه هاي أرضي وأرض سيدي وأرض أبوي.
روح على الارتباط الإسرائيلي كان ممنوع.
بدي فيها، باخذ فيها، بدي أروح عليها، بدي أروح أموت فيها. أعطيني الورقة، باخذني هناك.
The establishment of Israeli civilian settlements in the West Bank is not per se inconsistent with international law.
Filistinliler başta olmak üzere Arap Birliği, çoğu Avrupa ülkesi ve Birleşmiş Milletler bu işgale karşı. Peki o zaman İsrail neden bu kadar tartışmalı bir konuda diretiyor?
Hem dini olarak hem tarihi olarak hem de stratejik olarak önemli görüyor İsrail. En önemli gerekçe dini aslında. Çünkü oraya e, Yahudiye ve Samara diyorlar. Hani o röportajda da hanımefendi dedi ya, burayı bize Tanrı verdi diye. Batı Şeria'dan vazgeçmemelerinin en önemli gerekçesi dini.
שיהיו חלק ממדינת ישראל, מבטיחים שצה"ל יהיה פה לעד. במקום שתהיה לנו מדינה של כמה קילומטרים רוחב, זו מדינה עם עומק אסטרטגי, לגובה אסטרטגי.
İsrail tarihinin en büyük siyasi kazanımlarını eski A B D Başkanı Donald Trump döneminde elde etti. Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak kabul edilmesi, A B D elçiliğinin Kudüs'e taşınması, Golan Tepelerinin İsrail toprağı olarak kabul edilmesi ve son olarak yüzyılın anlaşması planı Trump yönetiminin işgal devletine sağladığı en önemli kazanımlardı.
They rejected the plan before they saw it. They thought it wasn't gonna be as good as it was. So I think they look quite foolish today. Uh, also, one of the great ironies is they keep saying they want to be a state. Uh, if you're a state, you don't call for days of rage when you don't get what you want. So, uh, this is a real moment for them to show the world, are you ready to become a state or not?
وهذه الدولة التي سيعطونها لنا هي الجبنة السويسرية، Swiss cheese. من يقبل بكم أن تكون دولته هكذا؟
Yıllık üç nokta altı milyar dolara tekabül ediyor. Nakit karşılıksız İsrail'e yapılan hibe. İsrail'in nüfusu dokuz milyon. Hani Türkiye ölçeğinde bakacak olursak doksan milyonluk bir ülkeye hiçbir karşılığı olmadan bedavadan her ay otuz altı milyar dolar veriyorsunuz. Böyle düşünün.
İşgal altında yaşamak Filistinlilerin yıllardır bildiği bir şey ve şimdi çember daha da daralıyor. Barış umutları yerini çaresizliğe bırakmış durumda. Eskiden iki devletli çözümün mümkün olabileceğini düşünüyorlardı ancak artık bu konuda o kadar da emin değiller.